bin yedi yüz sekiz yılı Atlantik Okyanusu, iki güçlü donanma karşı karşıya ve bir gemi tarihin en büyük hazinesiyle birlikte sonsuza kadar sulara gömüldü. İşte bugün size San Jose gemisinin gizemli hikayesini anlatacağım. altı yüz kişilik mürettebat ve milyarlarca dolarlık hazinelerle batmış bir efsaneyi San Jose, İspanya'nın gurur kaynağıydı. Amerika kıtasındaki altın ve gümüşleri Avrupa'ya taşıyan devasa bir gemi o dönemde bu hazine Avrupa'nın güç dengelerini değiştirebilecek kadar değerliydi. Ama kader ağlarını örmeye başlamıştı. İngiliz ve İspanyol donanmaları arasındaki çatışmada gemi birdenbire hedef ol, dalgalar, silah sesleri, kaos ve San Jose sulara gömüldü. altı yüz cesur mürettebat bir daha geri dönmedi. Geminin batışı sadece bir savaş kaybı değil, aynı zamanda tarihin en büyük kayıp hazinelerinden birinin kaybıydı. Yaklaşık on sekiz milyar dolarlık altın, gümüş ve değerli taşlar Atlantik'in derinliklerinde gizlendi. Yüzyıllarca San Jose sadece bir gemi değil, bir hazine efsanesi. Kimi tarihçiler ve kaşifler bu hazineyi bulmak için yıllarını harcadı. Ama batığın yerini kesin olarak belirlemek kolay değildi. Sualtı engelleri, değişen okyanus akıntıları ve savaşın gizemi tarihi bir sır gibi San Jose gizemini korudu. Günümüzde